Geçen sezon yaşadığı sakatlığın ardından bu sezon başında takıma geri dönen Mauro Icardi'nin geleceği Galatasaray'da bir numaralı gündem maddesi haline geldi. Sezon sonunda sözleşmesi sona erecek olan yıldız oyuncu için İtalya'dan ve Arjantin'den bazı kulüplerin transfer isteği olsa da Sarı Kırmızılılar kaptanından vazgeçmek istemiyor. yüzde elli indirim şartı. Galatasaray, Mauro Icardi ile yeni bir sözleşme imzalamak istiyor, ancak bir şartla. Sarı Kırmızılılar, Arjantinli yıldızın on milyon euro olan maaşında yüzde elli indirim yapmasını talep etti. İspanya ihtimali giderek artıyor. Roberto Antolin adlı gazeteci, La Liga'dan iki kulübün Icardi'yi kadrosuna katmak istediğini duyurdu. Elche ve Oviedo, iki yeni takım, ligde kalma mücadelesi veriyor. Icardi için kağıt üzerinde çok cazip olmasa da, partneri China Suarez, İspanya'ya yerleşmek istediği için bu durumu ciddi anlamda düşünebileceği iddia ediliyor.